Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da ilçenin birçok noktasında belediye ekipleri tarafından yapımı sürdürülen projeleri yerinde inceledi. Kılca, Saraçoğlu, Orhan Gazi, Akabe ve Hacı Sadık mahallelerine kazandırılacak sosyal tesisle kurs merkezlerini gezerek buralarda yürütülen çalışmalar hakkında birim müdürlerinden bilgi aldı. Dört sosyal tesisin toplamda on dört buçuk milyon liraya mal olacağını hatırlatan Başkan Hasan Kılca, tamamlandığında sosyal tesislerin vatandaşın sosyal, ekonomik ve kültürel hayatına önemli katkılar sunacağını belirtti. Karatay Belediyesi ilçedeki çocukların trafik eğitimi alması, bu konuda daha da bilinçlenmesi ve trafik kurallarına duyarlı bir nesil olması hedefiyle ilçeye Trafik Eğitim Parkı da kazandırıyor. İlçenin yeşil alan ihtiyacı ve vatandaşların sosyal yaşamlarına dokunacak projeleri bir bir hayata geçirdiklerini belirten Hasan Kılca, Trafik Eğitim Parkı'nı da bu bağlamda önemsediklerine vurgu yaptı.